Sola doğru yamuk.
Evet.
Yamukluğun gittiğini göreceğiz. Sola verdiğini kendini kontrol eder misin?
Sağdan iyi alıyorum, soldan alamıyorum.
Sağıma giderken soldan bastırıyorum, gitmiyor.
Evet. Gitmiyor.
Trafik kazası geçirmiş arkadaşlar. Yani vücutta ağrı var, çenede kasılmalar. İlk önce burundan nefes alamama, çenende kasılmalar, çene sıkması, migren bunlardan dolayıdır. Migren, genetik hiç alakası yoktur bunun. Bunu bilmiş olun. Çeneyi aç kapa. Küt küt ediyor. Sola kayıp. Farkını göreceğiz. Bırak kendini. Bastırıyorum, gitmiyor.
Gitmiyor.
Erdinç arkadaşımızın terapisi bitti. Nasıl anlatacak?
Ekleminde ses vardı açıp kapatırken. Nefes almakta güçlük çekiyordum. E, tabii ses gelmiyor.
Çeneyi ses gelmiyor.
Nefesim ciğer dolusu. Nefes almıyormuşuz.
Şöyle burun sağa sola gidiyor mu bir bak bakayım.
Evet, evet.
Şu anda rahat.